Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Felaket şarkısının repliklerine bakarak şarkı söyleyeceğim. O zaman hemen videoya geçelim. Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın? Döndürür kalbime çöle. Gözünden akan yağmurlar döndürür çöllere sele. Saçına kopan fırtınalar eserken ruhumda hala. Dediler bu kız neymiş? Dedim felaket felaket felaket. Bu kız bir afet bir afet. Gözüm gözüme değse kopar kıyamet kıyamet. Yarattın dünyamda zelzele. Hala sallanır bu hergele. Kaybettim kalbimi ben yine. Ah felaket felaket. Evet arkadaşlar, şarkımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı, bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.